Ufuk abi bana doğru böyle gönderiyor ya gitarı. Ama Allah aşkına söyleyin. Yani bana bir öyle bir adam getirin ki bundan daha iyi solo yapsın. Var mı? Var mı hafızanızda? Ya böyle bir solo yapan adam görmedim ama sürekli.
Ah Necdet abi vardı da ulaşamıyoruz Necdet abi.
Necdet abi. Necdet abi.
Ha Necdet abi geçen de gördüm burada mal böyle bir rüzgar gibi geçti. Ne haber Mesut dedi.
O biraz yoğun gidiyor abi konserler monserler falan.
Pışt diye. Bu Dream T V'de konseri vardı canlı. Burada şey yapıyoruz biz. Hani böyle ağır ne konuşuyorsak programda. Pek ağır konuşmalar olmaz ama böyle arkadan böyle rock sesi falan bayağı güzel, keyifli olmuştu. Sayın Yüksel Aksu hoş geldiniz. Sayın Ayşe Bosse hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Şahin Irmak hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ece Çeşmioğlu hoş geldiniz.
Eyvallah.
Eyvallah.
Artık program başladı. Bundan sonrası bizi bağlıyor yani. Şu ana kadar böyle dolguyla falan idare ettik ama galiba soruları zaman neyi tartışalım bu akşam? Ne istersiniz?
Vallahi sen ne istiyorsun?
Bizim filmin reklamını yapalım.
Tamam o, o, o tamam okey onu yaparız.
Ağırlıklı olarak filmi konuşalım. Filmi tartışalım.
Hani onun yan, onun yanında bonus bonus şikemdir, e, efendime söyleyeyim şeydir falandır filandır.
Ya fırsat bulursak yani başından sonuna filmi, değil mi?
Tartışalım.
Araya bizim firarı sıkıştırabiliriz, evet.
<laughs> Ece'ninkini de sıkıştıralım araya.
Sen niye firar ettin de setten geldin bu grubun arasına katıldın? Söyle bakayım ha.
Çünkü çok eğlenceli olduğunu duydum, çok komik bir film olduğunu duydum.
Doğru, hayatın boyunca bir tane korku filminde oynamışsın, kıskandın değil mi?
Ece başladı P R'a.
<laughs> Bizimki korku değil, gerilim
Belki komedi. Gerilim
Psikolojik gerilim.
diye.
miydi? Neydi filmin adı?
Psikolojik gerilim, evet.
Evdi değil mi?
Ev, evet.
Ne oluyor evde?
D V D'lerimiz çıktı, izlemenizi tavsiye ediyorum.
Çok güzel, bak ne güzel, gördün mü pazarlama taktiğini?
<laughs> Ben girdim evet olaya.
Sen diye bizden konuşalım edelim derken ya, izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi merak ediyorum usta, ee, sen Muğlalı değil de Ağrılı olsaydın filmlerin hepsi Ağrı'da mı geçecekti?
E yani öyle oldu galiba ya. Yani ne denir ona? Hani Ankaralı Turgut, Ankaralı Namık, Kahtalı Mıçı.
Heh.
Sine, sinemada, sinemada da Muğlalı Yüksel Aksu gibi bir şey oldu yani.
Çok filmlerine hastayız hepsinin. Ha Muğlalı Yüksel, Muğlalı Yüksel, Muğlalı Yüksel'in son albümünü dinledin mi? Ya da şeyini, son filmini izledin mi?
Şimdi sinemada yerel yönetmen şeyi mahalli sanatçı.
Tabii abi. Muğla'nın gururu, Muğla'nın.
Ben şey dedim, coğrafik yönetmen dedim. Nasıl?
Şu <laughs>
<laughs> Ama coğrafyaya göre yönetmen yetiştirmek güzel bir şey ya sinemada. Öyle Ege sineması diye bir şey varmış.
ya şöyle bir şey,
Şimdi buradan başlayayım ben.
Ege sineması diye bir şey galiba oluyor ama Ege'den ziyade şöyle bir şey vardır. Hani Yılmaz Güney Adana'dan bahseder ve hep esasen Adana'yı anlatır.
Çıkmıştır Çukurova tabii.
Fellini Rimini'yi anlatır. Efendime söyleyeyim. Hep böyle sanatçıların yetiştikleri kendi habitatlarını, yani yaşam alanlarını, çocukluklarını bir şekilde ama romana ama beyaz perdeye ama bir yerlere yansıtır. E, en çok da sevdiğimiz galiba çocukluğumuz ve gençliğimiz. Biz sanatçılar olarak oralardan derliyoruz.
Doğru diyorsunuz. Doğru. Ben Tinto Brass'ın coğrafyalarını severim. O da oralarda mı oralarda mı büyümüştür yani hani?
Tinto Brass'a ben de ben de bayılırım. Tinto Brass'a ben ben de keşke orada büyüseydim.
<laughs> Keşke orada büyüseydi.
<laughs>
Bazı yönetmenler evet öyle şey yapıyor ama bu güzel oldu. Güzel açıkladınız hakikaten. İnsan nerede büyüyorsa orayı biraz anlatıyor. Bir de sizin bir demeciniz de var üstad.
Biraz öyle oluyor, evet.
Ee, diyorsunuz ki hani ben böyle çok aktif bir tip değilim. Hani bildiğim kendi hayatımdan kesitleri, zaman gö- gözlemlediğim şeyleri anlatırım sinemada diyorsunuz. Doğru mudur?
Hani çok yaratıcı değilim, daha çok gözlemlerimi anlattım gibi bir şeyler.
Estağfurullah. Şimdi yaratıcı değilime getirmek istemedim.
Ha. Ha, aktif.
Yani bak koca yönetmen olmuş yaratıcı değil derler diye.
<laughs> Yani öyle hani aktif falan hayata karşı falan.
Ya şimdi tabii sinemada bir genel olarak bir son dönemlerde hani şey çok karabasan, kabus, bunalım, sinir, stres, depresyon hakim ya.
Hı. Hı.
E, o bizim coğrafyada hani daha çok gırgır şamata, muhabbet, a, muhabbet falan.
Şekline dönüşü veriyor.
Çok diyaloglu, çok e, müzikli, çok gırgırlı, şamatalı falan. E, benim de hoşuma gidiyor, ne yapayım şimdi yani.
E doğru diyorsun. Şimdi Ege'ye iki tane gülyabani göndersen e, muhtemelen ehlileştirir geri gönderirler yani.
Aynen gerisin geri döner.
<laughs> Harmandalı eşliğinde öyle.
<laughs>
<laughs> Ondan da kimse korkmaz.
Gerisin geri.
Doğru diyorsunuz. Ayşe Hanım, şimdi Alman sineması hakkında ben yavaş konuşuyorum. Tüm biz Türk erkeklerinin yaklaşık olarak bir fikri vardır.
Okey.
Ama sanırım o fikir e, biraz şey güdümlü bir fikir. Yaramaz yani. Nasıldır Alman sineması? Oradan başlamak isterim. Nasıl bulursunuz Alman sinemasını?
Alman sinema o kadar fena değil ki.
Anladım.
Güzel güzel filmler var Almanya'da.
Biz de çok beğeniyoruz. Aşırı
Biz de çok
Ha, evet.
güzel filmler var.
beğeniyoruz, evet.
Ha, tamam.
Hiç, onda hiçbir itirazımız yok.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben burada oturuyorum ve anlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Hem de şey düşünüyorum. Burada <laughs> laf çok tam benim programım oldu.
E, açtı beni.
Tam konuk ya.
Ya biz de hani bir, burada bir e, ne denir, kamu hizmeti veriyoruz. Yani güzel Türkçemizi daha çok böyle konuşturabilmek için yapıyoruz bu işte. Hakikaten Alman sineması nasıldır?
İyidir.
Tamam.
İyidir. Yani
Çok selamımı söyle.
İyidir selamları var.
çok selam, çok selam <laughs> söylüyorum zaten.
<laughs> Eyvallah.
Yok yani bir, bir, birkaç tane çok iyi yönetmen var.
Hı hı.
Fatih Akın mesela, e, o da Hamburg'dan. Sonra e, Tom Tykwer diye bir e, yönetmen var Almanya'da. O e, The Perfume var ya, o filmi çekmiş.
Hı.
Yani ama e, e, en çok e, Almanya'da şey, e, komediler de tutuyorlar.
Hı.
E, evet, evet.
Komediler tutuyor. Peki yani o kadar Alman yönetmen gördün. Şöyle bir yönetmen gördün mü? <laughs> Şöyle bir yönetmen gördün mü Almanya'da?
Kuş yuvası gibi saçlar.
Yok.
Tam olarak onu demek istemiyorum abi ya. Bu kadar güzel değil mi yani?
<laughs> Evet, çok memnunum.
Memnunsun. Harika bir sohbet olacak seninle. Çok doyamayacağım ben. <laughs> Peki Şahin Irmak'a geçelim. Şahin'im sen de böyle bir e, o muhalif tarafı konuşmuştuk seninle ama bu sefer bildiğin hani muhalif tarafı resmi belgelerle gözümüze sokuyorsun yani. Gayet güzel. Sen burada e, Efe'lerden yana mısın, e, entellerden yana mı?
Ben Efe'lerden yanayım abi.
Efe'lerden yanasın.
Evet.
Ya ikili oynuyor musun anladığım kadarıyla? Bir
Ben para varsa işin içinde her şeyi yapıyorum abi filmde.
ha karşı tarafın kızına yazıp hani Efe'lerden de görünen böyle çok enteresan bir Türk tipi.
Evet. Ya ben hem parayı almak istiyorum hem kızı almak istiyorum abi filmde.
Hiç tanıdık gelmedi ya.
Aslında <laughs>
Çok o kadar o kadar yabancı bir tip ki bizim coğrafyada. Allah Allah. Nasıl başardın ya?
yani tipik Türk insanı aslında yani bildiğin gibi.
Vallahi sen bayağı bir eğlendin ama anladığım kadarıyla.
Ben çok canım, şahane geçti. Hakikaten hayatımın en güzel dönemleriydi set zamanında. Genelde sevmeyiz hani oyuncular hani set bitsin de artık normal hayatımıza geri dönelim, İstanbul'a dönelim falan. Bir düzenimiz var ama öyle değil, ben çok özlüyorum Muğla'yı.
Bir de
Şahane bir yermiş, iyi ki de tanıştırmış Yüksel abi beni Muğla'yla.
peki yani bir de hani e, Yüksel Aksu'nun filmlerinin böyle ekstra bir şeyi de var. Yani aydınlık bir tarafı var. Üstad bunu demin yüzünüze söyledi mi bari oyuncu? Yani ceberut bir yönetmen değil mi?
Yok abi, şahane bir adam ya. Yüksel abi yüzü burada diye söylüyorum.
Böyle bildiğin hani sadece karın tokluğuna çalışan.
Ara ara böyle bir kafamızı açtı oluyordu ama <laughs> Ara ara bir fırçasını yediğimiz oluyordu ama genelde çok tatlı adam.
Ben
Meddahtır Yüksel abi ya.
Peki fırçayı ben onu merak ediyorum. Fırçayı öyle kendi şivesinde mi atar yoksa normal hani e, yönetmen şivesinde mi?
Değişiyor abi, kişiye göre değişiyor. Bana normal İstanbul Türkçesiyle, kendi köylüsüne Muğla e, şivesiyle fırça atıyor.
Ha.
Ayşe'ye başka türlü.
E, eşek, eşekleri nasıl yapıyordun
İngilizce.
İngilizce.
abi? Eşekler de oyuncu.
İngiliz eşekler de oyuncu tabii, eşek.
vur, vuruyor.
Eşek.
Vuruyor eşeğe şiddet. Oo. Ha, mobbing. <laughs>
Yok yok.
Eşeğe daha çok mizansen veriyoruz. Rica ve mihnetle. Eşek de yerini buluyor kamerada.
Ricam mini.
Açısını, ışığını buluyor. Lafını söylüyor.
Helal olsun ya.
Eşekler hakikaten çok iyi oynadılar abi filmde. Samimi söylüyorum. Ben hani e, oyuncu hayvan falan bilmem ne. Ben bu filmde eşeklerden e, çok memnunum yani. Yüksel abi keza öyle.
Oyuncudur, hayvandır ayırmam diyorsun. <laughs> Çok iyidir yani. Hakikaten hani yani sonuçta Charlie'yi çıkartmış bir ülke burası ya.
Yani evet. Evet.
Eşekten.
Charlie'yi ben bir ara çektim.
Yapma ya.
Tabii.
<laughs> Ya senin geçmişindeki o karanlık noktaları konuşacak mıyız?
Oradan. Şimdi ben şimdi bir köylü olarak e, hayvan yönetimi doğal olarak e, çocukluktan gelen bir şey.
Heh. Biliniyor. Baş. Hı hı.
Yani en klasik şeydir. Kediye pisi pisi dersin. Köpeğe kuçu kuçu. Gel Bobby falan. Eşeğe ne dersiniz? Var mı bilen yok. Da çuk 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 da. Greşek, boz eşek. Gı, e, çuk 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 da.
Tah çuk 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 da dreşek.
Da. Da. Ü, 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 ü yaptı mı gelmek istemez. <laughs> Hmm, hmm, yaparsa gelir.
Ha. <laughs> Anladım.
Yani o işte şeyden, köyden öğrendiğimiz.
Peki orada bir erotik sahne e, yapmasını istiyorsun eşeğin. Ne diyorsunuz tam olarak orada ona?
Abi eşeğin erotik sahnesi uzun mevzu ya.
Anladım. Peki girmeyelim istersen.
Bütün, bütün Anadolu'nun travması o ya.
Ya eşogelinler var biliyorsunuz ya.
Yani, yani eşo gelinler, nal, nallı dudular.
<laughs> Çok uzun bir sürede var. Ama güzel ya yani bir eşeği oynatmak da e, harika bir şey olması lazım. Hatta Ayşe'nin bir lafı var. Hepimiz eşeğiz diye. Yani bu sette. Yani böyle bir değil mi?
Öyle öyle. Yani bir röportajını okudum ben filmden önce. E, filmde başrolde eşekler vardı dedim, herhalde bizden bahsediyor yani. <laughs> Dedim galiba bizden bahsediyor. Biz nereye düştük diye bir düşünmedik değil yani Ayşe ile beraber.
Ha ya, ha ne?
Eşeğin önde gideni.
Eşeğin önünde gidiyor. Evet.
Eşek başı diyorlardı bana yönetmen yerine.
Estağfurullah. Hakikat mi ya?
Eşek başı tabii tabii.
Yabancı eşek.
Yabancı,
Yabancı eşek.
Alman eşek.
ha, yabani eşek.
<laughs> Alman eşeği.
<laughs> Alman eşek diyoruz biz kendisine.
Güzel, gayet güzel ya. E, bayağı bir eşek muhabbeti oldu. Şimdi bu kadar eşekten sonra, <laughs> pardon yani.